Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Erkan Meriç'in doğum günü kutlamasından en güzel görüntülerle geldim arkadaşlar. Erkan Meriç'i tüm oyuncu arkadaşları ve özel hayatında olan en yeni, en özel görüntüleri ve en yakın arkadaşlarından olan tebrik mesajlarını sizlere iletmek istedim arkadaşlar. En sevdiklerimle diye bir paylaşım yapan her zaman sizler için güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı ile birlikte güzel görüntüler paylaşan oyuncumuzun bu yaşında olan en güzel görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yaş kutlamasının en özel görüntülerini, en yeni paylaşımlarını, en sıcak görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.